Ben Bülent Yıldız, Gazipaşa Beyobası Mahallesi, Aydınlar Caddesi'nde sanayi yanında oturuyorum. Seralarım var. Benim bu seralarımda daha önce hiç bu şekilde kökenim olmuyordu. Çapalama süresinden sonra kökenim hep ölüyordu. Bu yıl BMUSA Grill diye bir bakteriyle tanıştık. Arkadaşlar getirdi. Uyguladım. Bu yıl ilk defa bu seramda, bir başka seramda uyguladığım yerde ilk defa bir meyve ve ağaç alıyorum. Verim alıyorum. Allah razı olsunlar bunu çıkaranlara. Devamını da isterim. Ben kazanırsam inşallah bunlar da kazanır. Tüm üreticilerimize, beni Gazipaşa'da herkes de tanır. Gelsinler baksınlar, serbesttir. %100 faydasını gördüm. Ama üreticimize, çiftçimize söylüyorum. Pahalı diye, yok şu diye geçmeyin. Bir tane tacı kıran olmuş 250 lira. Bunun fiyatını bilmiyorum ama bunda kesin çözüm var. Mutlaka kullansın çiftçi arkadaşlarımız. Teşekkür ederim.